Merhaba arkadaşlar. Bugün size PVC borulardan nasıl orijinal bir aydınlatma armatürü yapacağınızı göstereceğim. İki farklı tasarım yapacağız. Böylece siz de kendinize en uygun olanı seçebilirsiniz. Lambanın ilk varyantı ilk tasarımımız için ihtiyacımız olan malzemeler şunlar. PVC boru, farklı çaplarda. PVC boru bağlantı parçaları. LED şerit. Güç kaynağı. Elektrik kablosu. Kesici. Tornavida. Yapıştırıcı. İlk olarak, PVC boruları istediğiniz uzunluklarda kesin. Daha sonra, boruları bağlantı parçalarıyla birleştirin. LED şeridi boruların içine yerleştirin ve elektrik kablosuyla güç kaynağına bağlayın. Son olarak, armatürü istediğiniz yere monte edin. İlerleme ikinci tasarımımız için ihtiyacımız olan malzemeler şunlar. PVC boru, farklı çaplarda. PVC boru bağlantı parçaları. LED ampul. Güç kaynağı. Elektrik kablosu. Kesici. Tornavida. Yapıştırıcı. İlk olarak, PVC boruları istediğiniz uzunluklarda kesin. Daha sonra, boruları bağlantı parçalarıyla birleştirin. LED ampulü boruların içine yerleştirin ve elektrik kablosuyla güç kaynağına bağlayın. Son olarak, armatürü istediğiniz yere monte edin. İşte bu kadar. İki farklı PVC boru aydınlatma armatürü yapmayı öğrendiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu varyant için daha büyük çaplı bir PVC boruya ihtiyacımız olacak. Örneğin, 10 cm çapında bir boru kullanabiliriz. Bu boruyu istediğimiz uzunlukta kesip, iki ucuna da kapak takacağız. Kapaklar, borunun içine ışık kaynağını yerleştirmek için kullanılacak. İlk olarak, borunun içine ışık kaynağını yerleştireceğimiz bir platform oluşturmamız gerekiyor. Bunun için, borunun içine, çapı ışık kaynağının boyutuna uygun bir daire kesebiliriz. Bu daire, ışık kaynağının sabitlenmesi için kullanılacak. Daha sonra, borunun dışına, ışık kaynağını besleyecek kabloları bağlamak için bir delik açmamız gerekiyor. Bu delik, ışık kaynağının boyutuna ve kabloların kalınlığına göre ayarlanmalıdır. Son olarak, borunun dışına, ışık kaynağını açıp kapatmak için bir düğme takmamız gerekiyor. Bu düğme, kablolarla ışık kaynağına bağlanmalıdır.
Bu şekilde, PVC borudan, kendi kendine üretilmiş bir aydınlatma armatürü oluşturmuş oluyoruz. Bu armatür, evinizin dekorasyonuna farklı bir hava katabilir. İkinci varyant için, daha fazla yaratıcılık kullanabilir ve borunun dışına farklı desenler veya şekiller ekleyebilirsiniz. Örneğin, borunun dışına farklı renklerde boya uygulayabilir veya üzerine farklı malzemeler yapıştırabilirsiniz. Unutmayın, bu sadece bir fikir. Kendi yaratıcılığınızı kullanarak, PVC borudan farklı ve ozgun aydınlatma armatürleri oluşturabilirsiniz.